Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Size bir uygulama daha yapacağım bugün. Döndürerek kat oluşturmayı bir örnek daha yapıp tamamlamak istiyorum. Daha sonra başka bir uygulamaya geçeceğim. Şunu göstereceğim daha sonra. Süpürerek kat oluşturmayı göstereceğim. Direkt ön düzleme geliyorum. Bir tane çizim açıyorum arkadaşlar. Çizimimi açtım. Buradan yukarıya doğru bir tane şu şekilde çizgi yapıyorum. Line'la. Daha sonra line'ımı alıyorum tekrardan. Biraz daha şöyle şu şekilde çiziyorum. Yukarıya doğru gidiyorum. Şu şekilde çizdim. Daha sonra şöyle geldim. Çizdim. Daha sonra şu şekilde yaptım. Yukarıya gittim. Yukarıya doğru line'ımı çizdim. Evet. Daha sonra tekrar şu şekilde biraz daha uzun yaptım. Şöyle yaptım. Şu şekilde yaptım. Çıktım. Şuradan bir dairemi seçtim. Yay seçtim. Yayımla şöyle geldim. Bir tane şu şekilde yay çizdim. Burayla buraya birbirine teğet oluyorum bakalım. Teğet yaptım. Olmadı. Evet. Daha sonra buna bir uzunluk veriyorum. Bu 80 olsun. 80. Şuradaki şuranın uzunluğunu vereceğim. Bu 4 olsun arkadaşlar. 4. Evet, güzel oldu. Şurayla şuranın bunu veriyorum. Burası 7 olsun arkadaşlar. 7 oldu. Şurayla şurasının uzunluğunu veriyorum. 5. Ben bunu 8 yapıyorum. Biraz daha büyük olsun. Şurasını veriyorum. Burası 12 olsun. Okey. 12 oldu. Şurayla şurasının açısını veriyorum. Veremem çünkü olmaz diyor. Şu an izin vermiyor. Şurayı farklı yapacağım. Ne yapabiliriz? Buraya verdim, buraya verdim. Şuradanın uzunluğunu veriyorum.
19 diyor. Bunu 20 yapalım. Evet, 20 yaptık. Buranın uzunluğunu veriyorum. 15 olsun. 15'ten değil de biraz daha uzun olsun. Bunu 25 yapalım. Şu şekilde tekrar akıllı ölçülendirmeye geliyorum. Burayla burasını birbirine orta nokta yapabilirim. Ya da çakışık şu şekilde. Evet, hala eksik tanımlı. Tanımlayacağımız yerler var. Şuranın uzunluğunu belirtmemiz gerekiyor. Buranın uzunluğunu 35 yapalım. Evet. Daha sonra şurayla şurasının açısını belirtmem gerekiyor. 45. 45 yaptım. Daha sonra burayla burasının açısını belirtmem gerekiyor. 130 yapalım. Olmadı. Biraz daha geniş olması gerekiyor. Ya da direkt 140 yapalım. 140, 100, 160 yapalım. 160 da olmadı. 150 yapalım. Evet, böyle güzel. Şuradaki radyusumuzu belirtmemiz gerekiyor. Şuradaki radyusumuzu belirtiyoruz. 13 diyor. Biz bunu 12 yapalım. Bir deneyelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, güzel gözüktü. Ben bunu aslında biraz daha uzun yapabilirim. Şurayı 80 değil de 100 yapalım. 100 yaptık. Evet. Burayı biraz daha geri çekelim. Şu şekilde. Şöyle, evet, oldu gayet. Evet, güzel oldu. Şu şekilde.
Evet, şimdi buranın uzunluğunu veriyorum. 18 yapalım bunu. Ya da 16 yapalım. Şu şekilde oldu, evet. Şimdi arkadaşlar buradan radyüs çizime geliyorum. Şurayı ben 8 ya da 6 yapalım. 6 radyüs yapalım şu şekilde. Güzel bir görüntü verelim. Ya da bir dakika geri gelelim. Biraz daha güzel olsun. Bu 8 olsun. 8 olmadı. 4 deneyelim. 4 3 3 güzel. 3 yaptım. Daha sonra buralara da radyüs yapabilirim. Buraya da 1 yapalım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde güzel oldu. Buralara da yapabilirim. Şuralara da yapabilirim. 3 yapalım buraya. Şuraya oluyor mu? Buraya da oluyor. Buraya 5, 6 yapalım. Şu şekilde. Buraya 1 yapalım. Buraya da 4 yapalım. 4 çok oldu. 3 yapalım. OK dedim. Bir OK daha dedim ve çıktım. Şu an çizimimi oluşturdum. Bunu döndürerek kat oluşturma yapacağım. Şimdi geldim. Döndürerek kat oluşturmama tıkladım. Hangi çizginin etrafını diyor. Şunun etrafını çeviriyorum diyorum. OK'me bastım ve yaptım. Bunu bir yerde görmüştüm. Bir iş yerinde görmüştüm bir parça. Ona benzettim. O şekilde yaptım. <clears throat> Bir de şurasında bir delik yapmamız gerekiyor. Tekrardan geldim. Parçama baktım. Ön düzlemde geldim. Böyle döndürerek parça yaptığınız zaman bunun önün sağı falan çok fark etmiyor. Önüne geldim. Dik baktım. Ön düzlemde çizim açtım. Bir tane dairemi aldım. Şu şekilde tam geldim. Parçamın ortasından bir bununla isterseniz bununla bunu Eşkenar, eş merkezli yapabiliyorsunuz bu şekilde. Eş merkezli, yani bununla bunun merkezi aynı noktada olmuş oluyor. Tekrar geliyorum. Buna bir burada boyut veriyorum. 6 yapalım. Şu şekilde. Okeyledim. Arkadaşlar normalde ben burada bu dairemle bu dairemin merkezini eşlemeden sadece bunu verseydim gene burası mavi olacaktı. Eksik tanımlı olacaktı. Onu da tanımladığımız için yani bunu buraya sabitlemiş olduk. Bir tek burada akıllı ölçülendirmeyle boyutunun verilmesi gerekiyordu. O vardı. Daha sonra buradan geliyorum. Unsurlardan eksi yüzünüyle kese basıyorum. Ve bu şekilde çıktı. Ben bunu çift taraflı yapmak istiyorum arkadaşlar. Ya da orta düzlemde de yapabilirim. Orta düzlemde de yapabilirim. Ama ben bunu tek taraftan bir sonrakine kadar diyorum. Bakayım şu şekilde. Tek taraflı yaptım. Bir sonrakine kadar dedim. Ve böyle bir sonuç çıktı. Tekrar ikinci yönünü veriyorum. Bunda da bir sonrakine kadar diyorum. OK mi verdim? OK mi verdim ve arkadaşlar bu şekilde ortadan bir delik delmiş oldu. Evet. Daha sonra bunun renklendirmesi vardı. Burası daha bir açık metal renginde. Burası da koyu bir renkte yapılmıştı. Tekrar geliyorum. Buradan rengime tıkladım. Rengim geldi. Buradan parçanın hangi renkte olduğunu yapıyoruz. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde falan. Ama ben biraz daha YouTube'da da görülsün, daha böyle göz önünde görünmesi için rengini değiştiriyorum. Şu şekilde yapalım ya da bu şekilde güzel. Şu şekilde yaptım. OK'mi verdim. Daha sonra tekrar geliyorum. Tıkladım. Buradan parçamı temizledim. Yüzey olarak renk yapmak istiyorum. Yüzeyime tıkladım. Buradan bir renk veriyoruz. Bir renk veriyoruz. Diyelim ki şurayı seçtim. Burayı Ve şurayı seçtim. Rengim verildi. Şurayı da seçiyorum. Şu şekilde verdim. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi buraya da veriyorum. Tamam. Okeyim, çıktım. Arkadaşlar döndürerek kat oluşturmada da belli bir yere kadar geldiğimizi düşünüyorum. Ben bu parçayı bir iş yerinde görmüştüm. Gözüme çarptı. Aklımda kaldı ve çizmek istedim. Tabii ki ölçülerini bilmiyorum. Ölçülerini tamamen kafadan yaptım. Siz de böyle kendinizde gördüğünüz şeyleri çizebilir ve Solidworks çizim ve modellemenizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda süper kat oluşturmayı göstereceğim. Orada da birçok uygulama yapacağız. Daha sonra tabii ki uygulamalarımızı çok yapacağımız için birçok metodu uygulayabileceğiz. Yani döndürerek kat oluşturma kısmında bu kadar gördük ama bir sonraki uygulamalarda hepsini işleyeceğiz. Daha akılda kalıcı olacak. Bu şekilde. Ben İbrahim Kaya. Kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.